Ada ve Zelal, biri on bir yaşında, biri yedi. Anneannesini ziyarete giden iki kardeş on bir yaşındaki çocuğun kullandığı traktörün altında kalarak can verdi. Onlardan geriye bu fotoğraflar ve kazadan bir gün önce çizdikleri bu resimler kaldı. Acı olay Akçadağ'ın Ören Mahallesi'nde yirmi dört Temmuz tarihinde yaşanmıştı.
Bu tarafa doğru dön.
on bir yaşındaki çocuğun kullandığı traktör yol kenarında oyun oynayan çocukların arasına dalmış, iki kardeşi hayattan koparmış, iki çocuğu da ağır yaralamıştı. Feci kazanın üzerinden yaklaşık iki ay geçti. Anne Nurcan'la baba Erkan Yıldırım'ın acısı hala taze. Kazayla ilgili iddianame hazırlandı. Dava kısa sürede görülecek. Dava öncesi kazanın yaşandığı Akçadağ ilçesi Ören Mahallesi'nde toplanan aile bireyleri gözyaşları içinde adalet istedi.
Olay yeri burası zaten. E, arada büyük bir kanal var. O yukarıda sergi alanında oğluyla beraber gidiyorlar. on bir yaşındaki oğluyla beraber. Orada kayısıları indirdikten sonra kendisi şurada bulunan e, tahta köprü vardı. O zaman halk tepkisi, e, tepki gösterip e, yıktılar. Kendisi buradan yaya iniyor. Oğluna hadi oğlum sen ileriden evlerin olduğu yerden traktörü köprüden dön gel diyor. on bir yaşında. Hani bizlerin bile zor kontrolünü sağladığı bir iş makinesi, on bir yaşındaki bir çocuk, gelişimini henüz tamamlamamış bir çocuk ne kadar sağlıklı kullanabilir? Traktör şu yönden gelirken bir anda dediğim gibi çocukların kaçmaya fırsat bile bulamadan telin dibinde beklerken dört tane çocuğu altına alıp e, duvarda gördüğünüz e, lastik izleri var. Oraya kadar gidiyor. Duvara çarpıp duruyor traktör. O sırada maalesef işte iki tane çocuğumuz ağır yaralanıyor. iki tane çocuğumuzu da kaybediyoruz. Maalesef trafik kazası değil. Bilerek, isteyerek defalarca yaklaşık iki iki buçuk aydır bu çocuğa traktörü sürdürüyor. Çevresindeki insanların, e, komşularının defalarca uyarmasına rağmen kusurun yüzde yüz karşı tarafta olduğunu raporunu tuttu. Şu anda dosyamızda mevcut zaten. İddianame hemen hemen bitti. Savcı Bey'le de görüştüm. Savcı Bey iddianamesini hazırlamış. Bir hafta on gün içinde mahkemeye sunulacak. Bizim rahatsız olduğumuz konu şu. Şu anda hayatlarına normal bir şekilde devam ediyorlar. Hani bizim yaşadığımız acıyı ben tarif edemem. Bizim en çok canımızı acıtan o insanın hala dışarıda olması, normal hayatına devam etmesi. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bir an önce şahsın tutuklu yargılanmasını istiyorum. Biz kesinlikle adalete, devlete sığındık. Evi burnumuzun dibinde olmasına rağmen şu ana kadar bir çakıl taşı dahi atmadık evine. Herhangi bir taşkınlık yapmadık. Acımızın çok büyük olmasına rağmen. Biz adalete güveniyoruz. Adalet biraz yavaş işlediğini düşünüyorum. Biraz daha hızlı işlemesini istiyorum. Bir an önce gerekenin yapılmasını istiyorum. Caydırıcı cezaların olmasını istiyorum. Özellikle bizim bu davanın emsal bir dava olmasını istiyorum. Özellikle bölgemizde Malatya'da sivil toplum örgütlerinin bize yeterince destek verdiğini düşünmüyorum. Onların desteğini de bekliyorum mahkeme sürecince.
Biz adalet istiyoruz. Ee, Onlar eli kolu dışarıda halen geziyorlar. Bu bizim canımızı tabii ki çok acıtıyor. Gereken cezayı alsınlar, anne de babası da.
Torunlarını küçük yaşta toprağa veren anneanne İnsaf Çakarsa torunlarını hayattan koparanların cezasını çekmesini istiyor.
Düşüncem adalet, el kolu serbest geziyor. Ben böyle ateş içindeyim. Kendi de ateşlere düştüm. Bu kadar. Devlet el atsın. Bunu istiyorum ben. Başka da bir şey istemem. İkisi yaralı yerde sürünüyor, ikisi de yok.